Atletico toplu Real topsuz oyun kurgusu 1. bölge Real Madrid önde merkezde -1 baskı yaptı ve bunu merkezi dar tutarak yapmaya çalıştı. Arkada bir orta saha Atletico'nun uzun toplarına karşı güvence olarak bıraktı. Real ön hattı baskıya çıkıp Atletico merkezdeki +1 ini kullanınca Valverde baskıya çıktı fakat geç kalınca Atletico merkezden topu taşıdı ve Valverde'nin bıraktığı Alvarez uzaktan şut fırsatı buldu. İkinci bölge Real derinde savunurken Valverde rakibin hatlar arasındaki oyuncusunu tutarak geriyi beşliyor. Üçüncü bölge Atletico kendi solundan tacı hızlıca kullanıp Hancko Kok ve Berrios ile topu taşıyıp Real savunmasını oraya çekince hem asist bölgesinde alan oluştu, top oraya oynayabilirdi hem de Alvarez ile Nico'nun kutuda merkezde olmasıyla Sörloth'un arka direkte bek stoper arasından kafasıyla Atletico 2-2 yaptı. Real Madrid Tchouaméni'yi karşılamada stoperleştirerek hava topu zafiyetini önleyebilir. Real Madrid ikinci yarıda Militao yerine Asensio'yu oyuna aldı hava topları adına, dakika 59'da Carvajal yerine Camavinga aldı ve sağ beke Asensio, stopere Tchouaméni geçti. İkinci yarı Atletico ataklarından sonra hücumcular geriye dönmekte yavaşlamaya başlamıştı ve Real geçişlerde hücum ile merkez hat arasında boşluk buluyordu. Bunun için Sörloth yerine Gallagher oyuna girdi. Duran top Atletico ikinci bölgeden faul kullanırken bir oyuncuyu merkezde bir oyuncuyu çizgide tuttu ve topu merkeze pas oynayıp ve çizgideki adamın alan açmasıyla asist bölgesine sarkan oyuncuya topu atıp Normand merkezden golü attı. Atletico kenardan duran toptan arka direğe yaptığı ortada Arda Nico'nun kafaya tekmeyi koyunca penaltı kazandı Atletico. İkinci bölge Atletico derinde 5-3-2 savunuyor Simvan ile savunmayı beşleyerek, Real Madrid'de bekler genişlik veriyor. Vini ve Mbappe merkezde konumlanıyor. Real Madrid ön ikiliyi top hangi kenardaysa birini çizgiye diğerini içe koşturarak kullanıyor. Bu şekilde sağdan Arda'nın Mbappe'yi verkaç sonrası savunma arkasına sarkıtmasıyla Real 1-1 yaptı. İkinci yarı değişikliklerle sağda Mastantuono, solda Carreras genişlik vermeye başladı. Valverde sola kaydı, Camavinga merkezde kaldı ve 2-3-5 böyle oluştu. Real Madrid hatlar arasında Bellingham, Vini, Mbappe gibi oyuncularla başarılı olamadı ve bu yüzden çok kenarlara yöneldi. Merkezde de gerçek 9 olmayınca direkt kutuya oynama imkanları olmadı. Kenarlardan kombinasyonlarla içeri girmeye çalıştılar fakat Atletico kalabalık olarak merkezi savununca başarısız oldular. Real Madrid hatlar arasında Bellingham, Vini, Mbappe gibi oyuncularla başarılı olamayınca Bellingham yerine Rodrygo girdi. Real değişikliklerden sonra merkezden eksilince derin oyun kurulucuğu daha çok Valverde yaptı ve pas hatası yapınca kontradan 5. golü yediler. 3. bölge uzun topu Normand Real indirince Vini solda iki Atletikolu'yu çizgiye çekti ve merkezde Bellingham'ın iki Atletikolu'yu geri itmesiyle açılan alanda Arda golü attı.